Arkadaşlar merhaba. Falname'me hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hayat güzelliklerini gösteriyordur sizlere. Ne kadar zorlansak da, ne kadar sıkıntı çeksek de hep ne diyoruz? Mutlaka bunun bir sebebi var. Gelecek çok daha iyi olacak diyoruz. Sıkıntı çekmeden daha güzelini, daha güzellikleri maalesef göremiyoruz. Ama hayatımız böyle su gibi aksın inşallah. Zorluklar kolaylaşsın. Hani böyle dua edelim. En azından kendimizi daha iyi hissetmiş oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir açılım gerçekleştirelim istiyorum. Bu 5 Mayıs'ta biliyorsunuz bir ay tutulması var. Bu hepimiz için çok çok önemli olacak. Daha çok sonlanmalar, aslında bir dolunay etkisi vardır. Ama tabii tutulmalar çok daha kuvvetli oluyor biliyorsunuz. O yüzden mutlaka belli sonlanmaları yaşayacağız hayatımızda. Çok daha güzelliklerin hayatımıza girmesi için böyle olumlamaya devam edelim. Bunu bu şekilde hep düşünelim ki çok zorlanmadan geçsin bu dönemimiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi bir açılım gerçekleştireceğiz tarot kartlarımızla. Ondan sonra da melek kartlarımızla bakalım son dokunuşlarda, son yorumları ne olacak bize evrenin. Evet arkadaşlar, olumlu düşüncelerinizi gönderin lütfen. Tabii bunu yaparken de lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Lütfen beğeni tuşuna da basarsanız, hatta yorum gönderirseniz ayrıca beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, güzel kartlar geliyor elimize arkadaşlar. Zaten bakın bir sonlanma çıkmış. Bakalım hayatımızdaki bu sonlanma, tarot kartları bize hangi konuda sonlanmaları gösteriyor? Zaten önemli olan o. Yani bunu okuyabilmek. Tabii her şey Allah'tan, hani evrenden gelen şeye göre biz de onu yorumluyoruz ama sonuçta tarot kartının özelliğini arkadaşlar, o simgelerin, sembollerin bize bir şeyi, bir ışık açması, bir yol göstermesi. Yoksa siz istediğiniz kadar burada bir şeyleri görün, yapın ama siz de bir eyleme geçmeniz lazım. O eyleme geçmezseniz bunu gerçekleştiremezsiniz. Ama tabii en azından yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Yani hayatınızda bu anlattıklarımla alakalı bir değişiklikler, bir gelişmeler. Aa, evet gerçekten bunu böyle düşünüyorum, bunu böyle hissediyorum. Aa, bu hayatımda gerçekten böyle oldu dediğiniz olaylar var mı? Bunu belirtirseniz de beni de motive etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım neler söyleyecek bize tarot kartlarımız. Arkadaşlar bir sonlanma. Bakın zaten 5 Mayıs ne dedik? Bir dolunay etkisi vardır. Bir ay tutulması ve son. Burada ciddi bir sonlanma yapmanız gerekiyor. Ve bu sonlanma da arkadaşlar bir para durumunuzla alakalı olduğunu gösteriyor. O kadar dalgalı bir para durumunuz var ki bu işinizle ilgili muhtemelen. Tabii iş karşılığında bir para alıyorsunuz. Hani bu sonuçta bir paraya dayanan bir durum. Ya aldığınız bir borçla alakalı bir durum olabilir, aldığınız bir krediyle alakalı olabilir veya iş yerinde çalışıyorsanız iş yerinde çalışmanızla alakalı iş yerinizde bir sonlanmayı bize anlatır ama bu hep ucu paraya dayanıyor.
Arkadaşlar yani burada çok dalgalı bir durum var para konunuzla alakalı. İşte iş yerinde ilgili sıkıntı yaşıyor da olabilirsiniz. Hala devam edip etmeme konusunda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Hani emekli olsam mı olmasam mı, bu işe devam etsem mi etmesem mi gibi bir durum söz konusu. Ama bu çok yakın bir zamanda, o da 5 Mayıs artı veya eksi tabii bir iki gün olabilir hep diyoruz arkadaşlar, sonlanacağını bize anlatıyor. İnşallah çok daha güzel iş kapıları sizlere açılsın arkadaşlar. Hepimiz için bu şekilde olsun. Çünkü anladığım kadarıyla çok uzun zamandır yaşadığınız çok ciddi bir sıkıntı var işinizle alakalı. Ama kopacaksa ve bu özellikle sağlığınızı da etkileyecekse, ki burada onu da görüyorum arkadaşlar. Çok ciddi sağlık sebeplerine de yol açıyor bu sizin işinizle alakalı, bu para durumunuzla alakalı. Yani kazancınız sonuçta buna bağlı olan bir durumunuzla alakalı diyelim. Bu çok ciddi anlamda sizi yoruyor gibi de gözüküyor arkadaşlar. Yani öyle ki oturmuşsunuz bakın, size bir arkadaşınız, bir dostunuz, bir yakınınız tarafından, yani ilahi el tarafından aslında bir aracıdır o kişiler, söylediğim kişiler. Bir ilahi el tarafından size destekler geliyor. Ama bunu o kadar çok görmüyorsunuz ki, çünkü çok yorulmuş ve çok bıkmışsınız arkadaşlar. Hani bıkkınlık derecesine kadar gelmişsiniz. Ama bunu kendinize yapmayın. Biraz akışta kalın ki biraz daha net görün durumu. Çünkü aslında bakın arkanıza o kadar güzel, tepenizde yıldızlar var. Hem toprak hem de suyla yani bir denge sağlıyorsunuz kendi içinizde. Aslında bolluk ve bereket dediğimiz şeylerin de içerisindesiniz ama bunu siz görmüyorsunuz çünkü bütün algılarınızı kapatmışsınız. Bu iş yerinde ne yaşıyorsanız arkadaşlar arkanızdan çevrilen işler de var. Şimdi hep şunu söylüyoruz arkadaşlar. Dolunay böyle her şeyi bize gün yüzü gibi böyle çok net her şeyi gösterir. Hatta arkamızdan dönen olayları, durumları, iş çeviren insanları, onların her birini gösterir. Bakın zaten öyle bir durum da var. İş yerinde sizin arkanızdan dolanan, hani sizin söylediğiniz şeyleri üstünüze veya işte iş arkadaşlarınız olabilir veya patronunuz olabilir, yanlış bir şekilde taşıyan birileri var. Ve o kadar şey ki bütün zannediyorum bu arkadaşınıza üstler çok güveniyor arkadaşlar. O kadar sahtekar bir insan ki size böyle yüzünü gülüp öbür tarafı da farklı bir şekilde konuşuyor. Ama kendisini çok güçlü görüyor. Ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu güçlü görüyor ama önünü görmüyor. Yani size böyle çok sempatik gözüküyor.
Yukarılara çok sempatik gözüküyor ama önünü görmüyor. Yani her an tökezleyecek bu arkadaş. Ama onu da çok net göreceksiniz ama bu sıkıntının da siz farkına varacaksınız. Yani bu kişi, aa bunu yapar mı? Bu mümkün değil, bunu bana yapmış olamaz diyeceğiniz bir durum söz konusu olacak. Hatta öyle ki bakın o arkadaş tökezleyecek. Önünü göremediği için, hep sizinle uğraştığı için, sizin hani ayağınızı kaydırma konusunda uğraşlar sergilediği için siz öyle bir duruma geleceksiniz ki arkadaşlar. Güç bende, her şeyi çok daha net görebiliyorum, kendimi güçlü hissediyorum, kuvvetli hissediyorum dediğiniz bir döneme gireceksiniz. Şu ay tutulmasından sonra arkadaşlar çok daha iyi bir sayfa açacaksınız hayatınızda. Bunu da bakın bana da lütfen yorumlarda yazın ama biraz tehlikeli bir adam yani bu gördüğümüz, hani erkek de olabilir, kadın da olabilir ama dikkat edin. Çünkü bakın o kadar siz güçlüsünüz ki arkadaşlar, elinizdeki bütün güzel haberleri, cephaneler diyelim biz ona, hani cephane dediğimi metafor olarak algılayın çünkü bu şöyle bir şey, hani elinizdeki güçler, iletişim gücünüz, insanları ikna edebilme gücünüz, bilginiz, beceriniz, bunlar her biri sizin silahınız ve güçlerinizdir. Bunlarla birlikte bir varoluş sergilersiniz ve iş yerinde kariyerinizi hani ona göre tırmanırsınız. Öyle güzel bir yere gidiyorsunuz ki arkadaşlar. Hatta bu hayatınızda bu iş yerinizle ilgili sonlandırmanız gereken ne varsa onu sonlandırın ki güzel kapılar açılsın. Bu arkadaşınızın, bu sahtekar kişinin arkadaşlar olayı o kadar sizi kırmış ki, hatta kıracak ki öyle söyleyelim. Hala size böyle sahtekarlık yapmaya çalışıyor. Ama çok ciddi anlamda kalbiniz kırılmış. Yani hani hiç ummadığınız kişiden aldığınız bir darbe bu. O sebepten dolayı böyle kalbiniz böyle paramparça olmuş. Hatta arkadaşlar bu bir değil, iki değil. Bu iş yerindeki insanlar, hani bugüne kadar çok eski bir çalışan olabilirsiniz orada. Ve çok ciddi anlamda bir kalp kırıklığı yaşamış gibi görünüyorsunuz veya bunu hissedeceksiniz, göreceksiniz. Ama hiç merak etmeyin. İnsanlar istedikleri kadar size kötülük yapmak istesinler. Siz sonuçta öyle güzel bir ortamdasınız ki arkadaşlar bakın para, hani insanlar sizin ayağınızı kaydırıp sizin yerinize geçme veya daha üstlerine geçip üst konulara geçme konusunda sizin ayağınızı kaydırmak istemişler. Arkanızdan dolanmışlar. Ama o kadar güzel bir noktada olacaksınız ki onlar zaten bu yaptıkları cezasını çekecekler arkadaşlar. Biraz daha sabır sadece. Çok güzel haberler alacaksınız. Yeni iş imkanları ve bu iş imkanlarından dolayı size gelecek çok güzel paralar olacak. Bunu da çok burada kartımızda görüyoruz zaten. Güzel haberler, kuşumuz güzel haberleri gösterir. Kırmızı bolluk berekettir. Üzüm keza öyle. Bir deneyin lütfen.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu Eylül ayına kadar, Eylül ayı daha ağırlıklı olmak üzere arkadaşlar. Bolluk ve bereket içerisinde ve çok huzurlu olacağınız bir iş değiştirme olayınız olacak. İnşallah hepimiz için bunu çok kalpten diliyorum. İnşallah bu şekilde gerçekleşir. Çünkü çok yorulmuşsunuz arkadaşlar. İş yerinizde bu direkt çıkmış. Yani bugün direkt para durumunuz ve iş konumunuz, kariyerinizle alakalı bir sıkıntı çıkmış. Ama arkanızdan dönen olayları göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden biraz sabredin bakalım. Her şey gün yüzüne çıkacak. Siz sadece ne yapmanız gerekiyorsa onu gerçekleştirin. Şu Merkür Retrosu da biliyorsunuz ayın 15'ine kadar devam edecek Mayıs'ın. Çok eğer bir şey başlattıysanız daha önce, şimdi de bu konuyla ilgili bir devamlılık varsa o zaman gerçekleştirin diyoruz biliyorsunuz. Ama eğer hiçbir şey başlattırmadıysanız, içinize de çok sinmeyen bir şeyse 15'inden sonra gerçekleştirin. Zaten çok da fazla bir zaman kalmadı. İnşallah 15'inden sonra arkadaşlar çok daha her şeyi daha net görebileceğimiz, gökyüzü olaylarının çok daha böyle netlik kazanacağı bir döneme gireceğiz. İnşallah hepimizin hayatında çok güzel gelişmeler olsun. Evet arkadaşlar, bakın dilekleriniz gerçekleşiyor. Yani o kadar üzüldünüz, kalbiniz kırıldı ama diyor kartımız, sen iyilik yaptın. Bugüne kadar kimsenin kötülüğünü düşünmedin. Sadece çalıştın, emek verdin, emeklerin karşılığını alma zamanı da geldi bu sebepten diyor. Biraz zorluklar var, evet, bir şeyleri yok etmen gerekir ama dileklerin de, yani neye dilediyseniz arkadaşlar onlar gerçekleşiyor. Ama sadece her şeyin daha iyi olacağına dair evrene ve kendine inan diyor sadece. Mutlaka çok daha iyi günler göreceksin diyor kartımız. İşte bu uyanış da arkadaşlar, biraz önce söylediğim bu arkanızdan dönen oyunları, size kötülük yapmak isteyen insanları çok net göreceğiniz bir durumla karşılaşacaksınız. Ama siz her zaman yaptığınız gibi çalışmanıza devam edin. Doğru, dürüst bir şekilde ne yapmanız gerekiyorsa onu gerçekleştirin. Bilgi ve becerinizi arttırın. Hayat şöyle arkadaşlar, eğer bir iş yerinde bir yerlerde takılıyorsanız belki de kendinizi biraz da sınamanız gerekebiliyor. Belki bazı konularda ek bilgiler edinmeniz, ek kurslara gitmeniz, işte dilinizi geliştirmeniz veya işte yüksek lisans yapmanız veya lisans yapmanız gibi durumlar da söz konusu olabilir. Bazen bu sıkışıklıklar sizi biraz daha kendini düzelt, özellikle retroda olduğu için söylüyorum. Biraz daha kendini düzelt, daha üstüne koy becerilerinin dediği bir döneme de denk gelir. Bu kartımız da biraz onu söylüyor. Bakın baş rahibe arkadaşlar, korunuyorsunuz. İnanın sadece ruhunuzu dinlendirin. Ne yapılması gerektiğini siz içsel olarak zaten biliyorsunuz. Ve yeteneklerinizi geliştirin diyor arkadaşlar kartımız. Bakın ben Seni yukarıdan destekliyorum ama sen de hayatın ve işinle ilgili eyleme geç diyor kartımız. Evet, güzel bir açılım oldu arkadaşlar. Hep ne diyoruz? Uyanış ve farkında olmak çok önemli. Eğer bir şeyin farkında olmazsanız onu düzeltemezsiniz. Hep kendinizi kandırırsınız ama bazen de duvara toslamamız gerekiyor. İşte o zaman da fark etmemiz gerekiyor. Güzel farkındalıklar yaşayalım ve bu farkındalıkların sonunda yapabileceğimiz şeyleri daha net görebildiğimiz için çok güzel kapılar açılsın inşallah arkadaşlar. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.